Milas Kapıkırı Mahallesi'ndeki Heraklia Antik Kenti çevresinde 18-19 Eylül tarihlerinde Uluslararası MTB Dağ Bisikleti Şampiyonası gerçekleştirilecek. Şampiyonanın tanıtım toplantısı Kapıkırı'nda bir pansiyonda gerçekleştirildi. Uluslararası MTB Dağ Bisikleti Şampiyonası 18-19 Eylül'de Milas Kapıkırı'nda yer alan Herakliya'da gerçekleştirilecek. Şampiyonanın tanıtım toplantısı Kapıkırı'nda yer alan bir pansiyonda düzenlendi. Şampiyona hakkında bilgiler veren Muğla Bisiklet İl Temsilcisi İlker Cömert, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'nin bisiklet sporuna olan ilgisinden bahsetti.
Milas'a yeni atanmıştı. Karşımızda birdenbire bisiklet tutkunu bir yöneticiyle karşılaşınca bu da bizi ayrıca heyecanlandırdı. Hatta Sayın Kaymakamım dedi ki bununla yetinmeyelim. Milas'ta bizim bu işi arttırmamız lazım. Milas'ın içine bisikleti sokmamız lazım. Trafik açısından bisikleti ele almak. Biz ağzımız açık bir şekilde Sayın Kaymakamımızı dinledik o ara. Aslında bizim söyleyeceğimiz şeyleri Sayın Kaymakamımız bize söyledi ve bununla ilgili birkaç etkinliği daha hızlı bir şekilde planlıyoruz.
Bisiklet yarışlarıyla ilgili ise bakın neler söyledi Cömert.
18-19'unda bölgedeki pansiyonlarımızın hepsi dolacak. Bu da burada bir alternatif turizm olarak bölgenin hareketlenmesini sağlayacak. Biz onun için bu organizasyona çok önem veriyoruz. Şu anda 8 ülkeyle görüşmelerimiz devam ediyor. 5 ülkemizden sporcularımız gelecek. Bunları Milas'ta misafir edeceğiz. Gençlik ve Spor İl Müdürümüz KYK yurtlarımızda misafir edecek ve burada yarış günü 19'u sabah başlayacak bir yarış. 7 kilometrelik bir parkurdan oluşuyor yarış. Hemen şu gördüğünüz bütün doğal güzelliklerin içinden geçiyor. Köyün içinden geçiyor. Birkaç tane çok riskli nokta var. Ama bunlar MTB tutkunlar için son derece önemli zaten böyle bir yol güzergah olması. Yani hem dünyaya şunu da iletmiş olacağız. Burada tarihi bir yer var. Milattan öncesine kökleri dayanan. Bir yandan da içinde insanlar yaşıyor, hayvanlar var. Yani sürücüler ineklerin arasından geçecekler, eşeklerin arasından geçecekler, kazların arasından geçecekler.
Muğla Kültür ve Turizm İl Müdürü Zekeriya Bingöl de gençliğinde bisiklet sevdalısıymış.
Liseler arası yarışmada 3. oldum İstanbul'dan. Şimdi yarışmanın adı aklıma gelmiyor ama liseler arası yarışmaydı. İstanbul sokaklarında böyle grup halinde kalabalık bir bisiklet grubuyla falan yarışmaya katıldık. Yani yabancı değilim, bisikleti de severim ama tabii yıllardır da doğru düzgün bisiklete binmedik. Çocuklarımız aldı, arada bir onların bisikletlerine falan biniyoruz. Bundan birkaç ay önce sağ olsun Ali Bey dedi ki Bodrum'da bir çalışma yapacağız. Bir Bisiklet rotası belirleyelim dediler. Gittik, bize de bisiklete bindirdiler. Bodrum'un sokaklarında da bisikletlere bindik yani rotayı belirlemek için. Bizi de yavaş yavaş işin içine çekiyorlar. Ben de hatta İlker Bey'e diyorum ki bir ara il müdürleri bisiklet yarışması mı yapsak ne yapsak diyorum da diyor ki kalbiniz falan durur diyor artık.
Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, bu tür aktivitelerin Milas için önemine dikkat çekti.
Bu alana, biz bu konuya Milas olarak talibiz. Çünkü Milas'ımıza oldukça uygun bir etkinlik, etkinlikler dizisi. Bunu sadece bu ay içerisinde gerçekleştirilecek turnuva olarak, 18 ve 19'unda gerçekleştirilecek turnuva olarak düşünmüyorum ben. Bisiklet olgusu ve o anlamda daha geniş bakarsak sağlıklı yaşam olgusu da talip olduğumuzu biz ifade ettik ve ben o noktada Milas'ımızın çeşitli farklı noktalarında, farklı destinasyonlarında da benzer etkinliklerin gerçekleştirilmesi talebimi ilettim.
Toplantının ardından gerçekleştirilen fotoğraf çekiminin ardından yarışmanın başlayacağı Agora ziyaret edildi ve burada Kaymakam Böke ve Kültür ve Turizm İl Müdürü Bingöl dağ bisikleti sürdü.